Hoş geldiniz sevgili Koç burcu. Nasılsın? İyi misin? Haftalık bakımla devam ediyorum ben. Bakalım haftanızda neler var. Niyetler hazırsa hadi başlayalım yorumunuzu yapmaya. Hemen bir mesaj alayım Rumi'den. Evet, mesajınız budur. Saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Şimdi umutsuzluğa çeviren şeyler mi var? Ya da dengesiz giden, belki çifte standart uygulanan bir dönemden geçiyor olabilirsin. Ya da herhangi bir sebeple hani hakkaniyet meselelerinden bahsediyoruz ya, belki öyledir ama bu da kesinlikle e, yani bu işler tersine dönecek gibi. Yani senin bakış açınla, gördüğünle, yorumladığınla olumsuz bir enerjiye düştüysen bir kere bundan çıkıyorsun. Burada her halükarda mutlu olmak var, mutluluğu yakalamak var. O dezavantajları bile ben size söyleyeyim avantaja çevirmek var. Çok güzel geldi. Zaten dinarların onlusu kesinlikle tamamlanma enerjisi taşır. Yani bu da seni ileriye taşıyacak. Senin belki hayrına görmediğin, olumsuz gördüğün veya seni yakan bir şeyler varsa bu da kesinlikle seni yani belki daha hırslı yapacak. Belki daha kuvvetli yapacak. Ee, yani içinden bir sen daha çıkacak da gösterecek gibisin. Bunu bir kere söyleyelim ama yine ne var tabii ki burada? Bir ev ya da bir iş elde edebilme imkanı gözüküyor sizler için. Şimdi bakalım içine bakalım. <clears throat> Bazı kişilerle çıkış noktan aynı olmasına rağmen, şuradan güzel akış gelsin. Ben bunu seviyorum. Bu güzel. Ben hayra yoruyorum, iyiliğe yoruyorum, rahatlığa yoruyorum. Bir şeylerin böyle kolaylıkla halledilmesine yoruyorum şuradaki enerjiyi. Şimdi e, çıkış noktanız dedik. Aynı olmasına rağmen bakın alt tabanda birleşiksiniz. Fakat bazı durumlardan dolayı ters düştüğünüz, zıtlaştığınız veya hayat şartları dolayısıyla e, bir ayrılık süreci yaşadığınız bir şeyler var. Bir kopuş süreci yaşadığınız birileri var ya da bir şey var. Yani bir zıtlaşma, bir anlaşamama değilse bile. Ama burada bir yere kadar bir ortamı paylaşmak. Bir yerden sonra e, kopuşlar var ama bu yine hani dengelenemeyeceğin ya da bir süreci halledemeyeceğin veya bu bağı koruyamayacağın anlamını mı taşıyor? Hayır.
Şurayı unutmayalım tekrardan. Bir şekilde yani o bağlar, o aradaki iletişim kopmamış ya da herhangi bir sebepten dolayı o zıtlık çıktı, o kırgınlık çıktı diyelim. Ama şu arada ince bir yapı var bakın. Yani bir şeyler halen ayarlanabilir, sürdürülebilir, kıvama getirilebilir vaziyette çıktı. Bir kere bunun bilincinde ol. Senin evin sanki şuralarda bir yerde kalmış gibi. Özlediğin bir ev, kurmak istediğin bir yuva, bir iş vesaire. Onun başında sen çıktın yine. Uzağında olduğunu düşünsen de yani bir yapılandırma meselesi var gibi. Hafta itibariyle bir şeyleri onarıp, düzeltip, tamir edeceksiniz. El atacağın, uzağında kaldığını düşündüğün şeylerin başına geçeceksin. Bir başa geçme var sizde. Kesinlikle bir başa geçme, bir lider olma, bir olaya ön ayak olma, el atma hali sizden geliyor. Burada sarılıp, bakın birine sarılmışsınız, sekiz rakamı oluşmuş. sekiz rakamı bir bağın kuvvetlenmesidir, ilişkinin kuvvetlenmesidir. Ya burada bir belki ya sevdiğiniz bir şeyden çok uzaklaşma, ayrılma veya işte bir yani burada bu insanla kopacağınız için bu şey yok. Yani bir vedalaşma değil diyeyim. Hı. Bir vedalaşma değil bu. Bir birleşim bu. Çok güzel geldi aslında. Tam on ikiden vuracaksın Koç burcu. Şey derler, hadi yine iyisiniz gerçekten. on ikiden vuracaksın. Bir kuğu misali yüzüyor gibisin. Bir, iki kişi çok güçlü bir enerji açığa çıkarmış. Bakın e, sanki iki kişinin de böyle bir e, boynuz gibi. Bakın bu boynuzlar ne? Güç salma, e, uzama, dallanıp budaklanma, büyüme, genişleme evresi. Burada kuğu gibi görünmüyor olabilir yüzü. Yüzen kişi sizsiniz. Sizin ruhunuz olarak geldi. Büyüyen bir dostluk, büyüyen bir ortaklık, bir kuruluş, herhangi bir noktada bir şeyin derinliğini yakalama halin söz konusu. Çoğalacak şeyler var. İki, ikilikler bitiyor diyebiliriz. İkili ilişkilerde de samimiyet derecesi artıyor. Bir de ayağına tilki dolanmış ama o tilkiyi şöyle bir ayağınla şey yapmaya çalışıyorsun. Atmaya çalışıyorsun. Ee, tabii orada sana işine yaramayan veya işte çok dolambaçlı yollar seyrettiren bir şeyi bırakacaksın demek. Ve yine ben şu kişiden, burayı böyle direkt söylüyorum şimdi. Ee, ben şu kişiden özellikle ilgi alaka duyduğum, aşk yaşadığım, duygusal bir şey yaşadığım ya da evlilik ya da artık ilişkiniz hangi boyuttaysa ondan haber bekliyorum. Ya da huzurumu yakalayacağım bir etkileşim bekliyorum diyorsan iki kişi yine burada ve bakın ortalarındaki şu arkasını dönmüş güvercini görüyor musunuz? Kanatları siyah gibi. İki kişinin bağı Kopmamış ve o şeyden artık o noktalı yerlere siz getirin ne istediğinizi, niyetinizi. O şeyden, o kimseden o haber geldiği zaman senin gönlün huzura erecek. Ya da bu direkt aşk haberidir. Ben böyle gördüm. Küçük bebekler var hep. Tabii bebek sahibi olmaktır belki şey anlamıyla da, ilk anlamıyla. Ama bu yeni başlangıçlar yapma isteğinin doğuşu, yeni bir durumun başına geçme, yeni e, aksiyon alacağınız şeyleri çoğaltma gibi. Bakın şurada sanki böyle e, pantolonundan, eteğinden küçücük bir bebek çıkarmış bir insan görünüyor. Peki biraz ben e, yine değişiklikler gördüm açıkçası şey açısından. Ev, yani sanki bir yer değişikliği yapacaksınız siz. Kafa değişikliğinden çok yer değişikliği önce, yer değişikliğinden sonra da kafan, kalbin değişecek de olabilir. Yani burada o değişim süreci senin düşünceni ve duygunu da etkileyecek demek. Çünkü evler, bir sürü ev var. Birinin başına geçip yapılandırıyorsunuz ama sonra farklı bir yerde de çıktınız. Hadi bakalım. Şuna bakalım. Küçük bir gözyaşın, üzüntün, birazcık mutsuzluğun olabilir ama bu tek başına halledebileceğin, üzerinden gelebileceğin, üstesinden gelebileceğin bir şey gibi, bir durum gibi. Çünkü çok burada vahim derecede bunun çıkması yok. Tek başınıza halledeceğiniz bir şey var. Özellikle duygusal bir yatışma sağlayacak olabilirsiniz kendi kendinize. Peki başka ne görüyoruz? Bir çemberin içerisine girmeyi, dahil olmayı istediğiniz bir yer var. Ama hani çözemiyorsunuz olayı. Acaba benim için iyi midir, kötü müdür, olur mu, olmaz mı? Şu an kapının dışarısında kaldığın bir şey için üzülüyor da olabilirsin. Herkes bu kapının e, kenarında, kıyısında bir yerinde olarak çıktı. Bakın burada bir anahtar deliği var gibi. Sizin elinizde de bir anahtar var. Ve şu insanın elinde de bir anahtar var. Bir şeyin taliplisi olmak. Ama bence uygun kilit senin elinde çünkü bir rakamı var üzerinde. Güzel geldi. Hadi bakalım, şans senden yana Koç burcu. Yalnız değilsin çıktı. Güzel. Çocuklar çıktı. Orada biraz da şey görmüştük hatırlarsanız. Çocuklar var. Çocuklar yok değil. Belki ilişki hayatınızda sorun çıkaran şeyleri e, yani ilişkiniz üzerinde belirli bir etki yaratabilir çocukların varlığı diyelim. <clears throat> Şu gelsin. Bu aralar pek bir tek başınıza debeleniyor. Tek bir e, tek e, bir şeyleri başarmaya çalışıyorsunuz. Direnişin ve sabrın kartı. Ne için direniyorsun bakalım. Niçin tek olarak bir, daha doğrusu zaten orada bir şey söyledik hatırlıyorsanız, bir gözyaşı dökülmüş ya da iç, içte yaşanan bir takım şeyleri siz kendiniz böyle yok, e, siz kendiniz böyle birazcık yani o şeyin, duygusallığın, belki herhangi bir şeyin getirdiği olumsuzluğu veya e, düşünceyi, duyguyu ne yapacaksınız? Kendi kendinize halledeceksiniz. Bakın ermiş kartı da içe çekilmek, iç kabuğunda olmak. Yani biraz içte olayı ne yapacaksın? Tolere edeceğin belki bir takım şeyler var. Onlarla alakalıdır. <clears throat> Şimdi yine bir kupa onlusu, yine bir dinarların onlusu, tamamlanma enerjisi. Yani tamamlanma derken neyde sonu görmek, mutlu şekilde bitirmek istiyorsan. Ya bu makam mevkice de olur, bu ailesel bir hayat kurmak, evlenmek, yuvanız için gerekli çabaları göstermek ya da maddesel anlamda burada tamamlanmak var. Miras var, yine bu konularla ilgilenecek de olabilirsiniz. Aileden geçecek olan bir miras, maddesel bir durumla da uğraşacak, ilgilenecek olabilirsiniz. Şimdi yaralanmalar yok mu? Sırttan kılıç yemek biraz hainliğin, biraz e, beklenilmeyen, yani şu kişiden şu durumdan bunu beklemiyordum derken bir yara almak gibi, ihanet gibi. Ama burada tabii ki ne var? Yani bu aslında sana panzehirin gibi, ilaç gibi gelecek ve seni iyileştirecek bir e, pozisyona sokacak. Yani burada evet yalnız olduğunu hissediyorsun. Evet direnç gösteriyorsun, sabır gösteriyorsun. Ama alttaki değnekler ve sizin elinizde bir değnek var ve altta size erişemeyen değnekler var. Bakar mısınız? Yani bunlar gizli düşmanların varlığı anlamını taşıyor. Veya sana erişemeyecek rakipler. Senin onlara karşı daha güçlü olman gibi gibi. Burada böyle bir şey var. Bir konuda bakın adalet arayışı içerisindesiniz ve bunun sürekli şeyini veriyorsunuz. Ee, Nasıl diyelim orayı? Bunun üstesinden gelmeye çalışıyorsunuz diyelim. Haklı bir davan olabilir. Evet, hani hiç mi yanlış yapılmadı? Hiç mi e, sen tarafından bir şeyler gerçekleştirilmedi de sen bu pozisyona düşmedin? Joker enerjisi saflık ve toyluktur. Yani yanlış yaptığın şeyler neticesinde bu pozisyona düşmüş olabilirsin. E bu e, yanlış yaptığın şey ne olabilir? Çok güvenmek, çok inanmak gibi gibi. Burada işte olayı tersine çevireceksin diyelim. Her şeyi daha gelenekçi, geleneksel çerçeveden halledeceksin. Şartlar değişiyor, eşitleniyor. Çifte standart veya herhangi bir durum için sıkıntılı süreçler yaşıyorsanız bakın bu e, terazi kefeleri dengelenmiş. Yeni bir hayata uyanmak, yeni bir pozisyonda olmak, yeni bir duruma e, ayak atmak var. Yani açıkçası ayak atmak derken adım atmak var. Yani burada e, çok da tecrübeli olmadığınız bir konuya başlayarak yeni bir hayatı seçeceksin. E burada ne gözüküyor? İşte evlenmek olur konusunda, evlenmek, dünya evine girmek dünya kartında. Yani sana iyi geleceğini bildiğin bir şeyi, yani çok e, evet acemisiyim, belki yapamam, yaparım, ileri taşırım, taşıyamam, iş, kariyer, para, sağlık, artık ne düşünüyorsan. Yani bu şekilde bir tamamlanmaya gideceksin. Çünkü birçok şeyle sınıra gelmiş ve bitirmişsin zaten. Yeni bir durumu seçeceksin. Bu senin için belki artı panikler veya endişeler doğurabilir. Fakat sen bunu çok güzel şekilde, daha doğrusu biz zaten şurada bir şey dedik, hatırlıyor musunuz? Şu kart çıktığı zaman. Dezavantajları avantaja dönüştüreceksiniz siz. Bunu bilin. Bunu yazın bir yere. Kaostan besleniyorum. Yani şimdi bu insan hayatınızda karışıklık çıkaran bir insan. Yani bunu bilinçli veya bilinçsiz olarak yapsın. Senin hayatında hani bir takım yaralar açmış mı? Evet, seni bir konuda yalnız bırakmış mı? Yani arkasını çeki, dönüp çekip giden bir insan var. Kolay vazgeçebilen biri olabilir. Ee, ya da işte <clears throat> arkasını hemen dönen biri olabilir. Arkasından bakıyorsunuz. Yalnız olmadığınızı göstereceksiniz ona. Bu ilişkide kimin karlı çıktığını göstereceksiniz ona. Ama yeni uyanışlar, yeni durum geliyor. Yeni hayat geldiyse tabii ki bu kefeler dengelendikten sonra bu insan herhangi bir sebeple size yaşattığının aynısını yaşadıktan sonra böyle bir şey vardır ya, karma gibi. Ee, sanki yani yola gelecek gibi. Bu kişiyle denk düşecek. Bu kişiyle o kefeleri dengeleyecek ve ilişkine devam edecek olabilirsin. Senin yoluna gelen, e, senin çerçevenden bu ilişkiyi yürütecek bir kıvama geliyor. Yok ben evet aynen kaos yaratıyor, sınıra da geldik. Ben tekrardan bir iyileşme sürecine geçtim. Çünkü burada kabuğa çekilmek var bu şeyleri yaşadıktan sonra. İşte aileydik, yuvaydık, birdik, birlikteydik.
Yani o ilişki ateşli formunu mu kaybetti? Her neyse. Kendi içinde iyileşmek, yaralarını sarmak. Bir parça belki dedik ki orada gözyaşı var ama sen onu çok güzel şekilde e, hayatına, yani reddettiğin bir şey yok aslında. Acıysa acı, sıkıntıysa sıkıntı, gözyaşıysa gözyaşı. Ama bunlarda e, iyileşme süreciniz hızlanacak gibi. Tekrardan umutla, şu kaderin ipine tutunarak iyileşme var. Ve sen yeni biriyle yoluna devam edebilirsin. Bu ilişki de çok hızlı yürüyecek bir ilişki olarak gözüküyor açıkçası. Yani bir anda işte evrilmesi bu ilişkinin. Elinizden tuttuğunu görmek, daha adaletli bu yeni gelen kişinin hayatınıza adaleti getirmesi, evlenmesi, söz vermesi, yuva kurmak. Yani en azından uzun soluklu bir ilişki gözüküyor. Evlilik değilse, yani şunlar evlilik kartı olduğu için söylüyorum. Peki böyle tılsım kralı güvenilir enerji <clears throat> veren bir kraldır. Böyle Aziz kartı da zaten Aziz kartında ne var? Gelenekçi yapıyla hareket etmek var. Çerçeve içerisine girmek var. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yorumlarda buluşuyoruz. Hoşça kalın.